Merhabalar.
Merhabalar.
Sizinle Türkiye'nin ekonomisini, sosyolojisini konuşalım. Sosyoekonomisini konuşalım. Ne dersiniz?
Yani Türkiye'nin sosyoekonomik görüntüsü aşağı yukarı şu an içinde bulunduğumuz Bursa'nın güzide e, semtlerinden Tahtakale'den de belli olduğu gibi çok, evet, çok da iç açıcı değil.
Tahtakale'den, evet.
<laughs> Yani maalesef.
Tahta, doğru.
Yani gözlemlerimize göre ve kendi hayatımdaki tecrübelerime göre e, ekonomik anlamda da e, sosyokültürel anlamda da e, bir seviye kaybettiğimizi söyleyebilirim.
Evet.
Ben e, otuz küsur yıllık tarih öğretmeniyim. Yaşım bu sene itibariyle elli dört. Haliyle e, bazı kıyaslar yapabiliyoruz. E, bazı gelişmişlikler yaşanmakla beraber o gelişmişliklerin kültürel ve sosyal hayata e, pozitif katkı sağlaması biraz e, son yıllarda düşmüş vaziyette. Yani seviyesi düşmüş vaziyette.
Evet.
Yani insanların ekonomik anlamda günü kurtarma çabaları, insanların işte e, evladının geleceğini e, kurtarma noktasında yaptığı çalışmalar, onları bazı kendilerini iradi anlamda, ahlaki anlamda veya kültürel anlamda geliştirecek olan e, böyle antrenmanlardan uzak tutmaya e, yol açıyor. Mesela bütün gününü bugünü nasıl geçineceğim, işte yarınımı nasıl kurtaracağım diye düşünen birisinin yüksek siyasetle, yüksek teolojiyle, sanatla, kültürle, kitapla, şiirle veya başka böyle hobileriyle uğraşması biraz zor.
Evet.
Haliyle bu da insanlarımızdaki kültürel kalitenin düşmesine yol açıyor. Bunun temel sebebi hem biraz e, ekonominin getirdiği, ekonomik şartların getirdiği zorluklar, hem de insanlarımızın artık e, kültürün para etmediğine inanması. Bu çok e, sıkıntılı bir şey. Yani eskiden insanlar, çoğu insan şiir yazardı. Ben son on beş yirmi yıllık gözlemlerimde öğrencilerime, sınıflarıma girdiğimde şiirle uğraşan yok. Çok az. Musikiyle uğraşan yok. Yani bir hobisi olan yok. Genelde hocam işte şu üniversiteye gireyim veya üniversite sonrasında K P S S'de şu bölgeye atanayım, şu e, pozisyona atanayım. İşte bir e, hayatımı geçineyim, sonrasına bakarız e, şeklinde cevaplar geliyordu. Yani arkadaşlar diyorum şu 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 kitaplar okunacak.
Evet.
Hocam bir atanalım. Ben K P S S öğretmenliği de yaptım yıllarca.
Evet.
Bir atanalım. E, ardından bakın bir kütüphane kuracağım, görürsünüz. Ama olmuyor işte. Atandıktan sonra öğrencilerimizin evlenme derdi, işte ev alma derdi, araba derken çocuk, çocuğun ihtiyaçları, masrafları falan derken okumaya, şiire, musikiye, folklora yine vakit kalmıyor.
Eskiden var mıydı hocam?
E vardı mesela biz kendi çocukluğumdan, yani ilkokulu Süleyman Çelebi'de okudum.
Eskiden vardı.
İlk orta lise hayatım burada geçti.
Evet.
Folklorumuzda oynardık, tiyatromuzda yapardık, piyesimizde yapardık, sinemaya da giderdik, ge- gezimizde yapardık. Yani şehrimize gelen o gençlik dönemlerinde, üniversiteyi de Bursa'da okudum. Şehrimize gelen hemen hemen bütün E, kalburüstü filmlerini seyretmişizdir. E, bugün öğrencilerime soruyorum, şu filmi seyrettin mi? Yok. Şu kitabı okudun mu? Hayır. Şu belgeseli seyrettin mi? Hayır. E, sonuç itibariyle bunun e, atandıktan sonra da öğrencilerine veyahut da işte hitap ettiği halk kitlesine vereceği şeyler çok az oluyor.
Evet.
Bunlar bizim derdimiz yani bir öğretmen olarak, otuz küsur yıllık bir öğretmen olarak sıkıntılarımız.
Anladım.
Yani biz de e, bazı noktalarda onlara hak vermek zorunda kalıyoruz. Çünkü yani hayata tırnaklarını geçirip oradan kendilerini bir yerlerde e, tatmin edecek e, maddiyatla insanlığa ispat etmek, ispat etmek istiyorlar ama bunun hep e, işi başı dönüyor ekonomiye.
Anladım.
Ekonomide sıkıntı olunca malum, yani dünyanın küresel ölçekteki bazı çalkantıları, ülkemizdeki bazı ekonomik sıkıntılar vesaire, yani üretimsel azalmalar, bunun sonucunda e, bu eğitime direkt kültüre, sosyoekonomiye direkt yansıyor.
Anladım.
Olumsuz olarak yansıyor yani.
Evet. O zaman işimiz zor.
Hiçbir zaman umutsuz olmamak lazım. Yani insanlardan ümidinizi kesebilirsiniz, kurumlardan ümidinizi kesebilirsiniz ama Allah'tan ümit kesilmez. Çünkü yani insanlık böyle bir devinim içerisinde yaşamıştır tarih boyunca. Hep bir patinaj yapmıştır ama hiçbir zaman geri gitmemiştir. İnsanoğlu patinaj yapmıştır, dünya savaşları yaşamıştır, sosyoekonomik yıkıntılar yaşamıştır, göçler yaşanmıştır. İnsanoğlu dibe vurmuştur. Ha bu belki on yıl sürmüştür, otuz yıl, elli yıl ama dipten de çıkmasını bilmiştir.
Evet.
Bu tarihsel sürecin değişmez bir gerçekliğidir. O yüzden e, ben tarihe inanıyorum. Tarihsel sürece inanıyorum. Eninde sonunda yani kısa ve orta vadede hem ülkemiz Orta Doğu veyahut da dünya bazı daha sıkıntılı günler e, yaşasa da, yaşayacak olsa da uzun vadede e, tarih yanıl, yanılmaz ve yanıltmaz.
İyi olacak diyorsunuz.
E, düzelecek tabii yani, bunun lamıcımı yok yani.
Düzelecek diyorsunuz. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.